Yeni bir Soccer Manager videosuyla beraberiz. Bugün Beşiktaş kariyeri çekeceğiz hep beraber. Umarım güzel bir video olur ve hep beraber eğleniriz. Videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Evet, futbolun nirvanasına çıkabilecek miyiz? Hadi bakalım. Zirveyi göreceğiz inşallah. Nerede kalmıştık en son? Konyaspor'la Süper Lig maçında kalmışız. Hadi bu maçı da oynayalım. Kadromuzda ne durumda? Okan, Silva, Tilba, Mordini, Belhana. Tamam, kadromuz bu şekilde. İdeal 11'imizde sahadayız. Hadi başlayalım. Olmazsa olmazımız reklam. Ama girmeyecek herhalde. Şaşırttı. Girdi. Maça başladık. Felipe Malcolm'la da 3. dakikada golü attık. Ardından golü de yedik. <coughs> Krazanovic, Marcus Thuram. Hemen tepki verdik. 3-4. Evet, gayet ideal, güzel bir kadro tuttuk Beşiktaş'ta. Çok iyi ilerliyoruz şu an için. Muhammed'in yerine Gaffrey'i alalım. Godfrey. Ryan Cherki sen sağa gel, solda devam et. Böyle devam edelim. <coughs> Marcus Thuram hat-trick yaptı. Felipe Malcolm 2 golde. Krazanovic 2 golde. Thuram atıyor. Krazanovic atıyor. Adeta ikili rekabete girdi. Evet. 10'da kaldık maalesef. 10'a 1 yendik Konyaspor'da. Takım bir değişik arkadaşlar. Bazen çok atıyor. 6-7 tane attığım oldu. Ertesi maç yani Galatasaray'a 7 tane mi 8 tane mi attığımı hatırlıyorum. Ertesi maç Konya ile ilk maç berabere kaldıydım 1-1. Kendi sahamda hem de onu hatırlıyorum sanki. Yok pardon, deplasmanda Konya ile 1-1 kalmıştım. Ancak şu ana kadar çok güzel gidiyoruz. Mükemmel bir sezon geçiriyoruz. Birazdan hep beraber bakacağız neler yaptığımıza. Kupa maçında Başakşehir ikinci maç sanırım. Yanılmıyorsam ikinci maç, çünkü bu tarihlerde ikinci maç oynuyorum genelde. Şöyle bir maça geçelim. Maça girerken de ilk maçın skorunu gösterir orada. Buna göre de kadromuzu düzenleriz.
Evet, ilk ayağı 3-0 deplasmanda yenmişim. Çok güzel. Nosente yorgun, Robert Kennedy gelsin buraya. Ryan Cherki attık sağa. Getson da biraz yorgun. Hamed Traore alışık değil ama orada oynasın ve böyle başlayalım maça. Evet, hadi bakalım Başakşehir'in ikinci maçında alalım ve finale doğru yol alalım. İstanbul Başakşehir. Evet, ilk yarı berabere bitmek üzere derken berabere bitirdik. Aslında oyuncuları dinlendirelim. Buradan sonra eleneceğimizi düşünmüyorum. Şöyle değişikliklerimizi yapalım. Başka alacağımız oyuncu var mı? Kimi dinlendirebiliriz? Malcolm'u da dinlendirelim. Nosente sen gel buraya. Nordini de Krazanovic'i dinlendirsin. Tamamen yedeklere döndüm. Mağlubiyet inşallah görmeyiz. Kuarte kuarte üst üste kartlar gördük. Pietro Pellegrini bir anda 2 gol attı 2 dakikada. Ve galibiyete taşıyor bizi bu goller Pietro Pellegrini ile. Acaba finalde kiminle karşılaşacağız? Sağ mı diyeyim, sol mu diyeyim, sağ mı diyeyim, sol mu diyeyim, sol gelsin. Ev sahibi kimdi? Galatasaray'mış. Galatasaray gelsin dedik. Evet, penaltılarda Galatasaray gelmiş. Türkiye Kupası'nı finaline Galatasaray'la oynayacağız arkadaşlar. Ama önümüzde bir tur daha var. O da Şampiyonlar Ligi. Hamed Traore sakatlandı. Göztepe ile ligi tamamlayacağız sanırım. Hamed Traore sakat. Gerson gel buraya. Yedekte kim var? Aa, yedeğimiz yok. Neyse, Vilena'yı yedeğe alalım. Evet. Robert Kennedy yerine ya da bir maçta oynasın Kennedy. Biraz moral gelsin ona çünkü Şampiyonlar Ligi'nde işimize yarayabilecek bir oyuncu Robert Kennedy. Evet, hadi geçelim maça.
Evet, geçiyoruz maçımıza. Haydi Beşiktaş. Göztepe daha önceki oyunlarda hep zirve yapıyordu ama şu ana kadar Avrupa'da finallerde falan herhalde görmedim hiç. Oo, Göztepe. Görmedik dedik ya, bize bir cevap verdi. Ama bu maçı da alalım. Yani bir zahmet. Ryan Cherki sağa geç. Evet. Ya da Cherki kenara gel bir dinlen. Çünkü seninle çok işimiz var Cherki. Daha çok verim alacağız senden Ryan Cherki. Boyardal. Göztepe ikiledi. Evet, Krizanovic, Felipe Malcolm, Nocente bir anda biz buradayız dedik ve Göztepe'ye dersini verdik, gönderdik. Hadi bakalım, ligi bitirdik. Neler olmuş, neler ligde, onları görelim hep beraber. Evet, lig bitti. Şöyle ligin istatistiklerine bakalım. Yılın oyun kurucusu Filip Novak, altın eldiven Altay Bayındır, altın ayakkabı Marcus Thuram, gol kralı olmuş bizim oyuncumuz. Bir tane de yılın takımında var. Acaba kimmiş onu merak ettim. Kaleci Semper'dir. Yani evet, Semper. Yılın genç oyuncusu Kaylum Connolly. Yılın oyuncusu. Yılın genç oyuncusu da Herbie Kane. Herbie Kane'i de ben satmıştım onlara. Evet. Güzel bir sezon geçirdik. Şöyle bakalım yine. 31 galibiyet, 3 beraberlik, namağlup yine şampiyon olduk ligde. Marcus Thuram 1. sırada 37 golle, Krazanovic 35 golle 2. sırada, Philip Malcolm da 5. sırada gördüğünüz gibi Philippe Malcolm. Yalnız şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Krizanovic'i denedim. Şöyle denedim. Ben buna free kick ve penaltı da attırıyordum. Daha çok gol atabileceğini görmek için test ettim. Çünkü biliyorsunuz ben golcülerime free kick ve penaltı attırıyorum. Bu oyunda da neredeyse en çok gol free kick'ten atılıyor. Bu yüzden penaltılar attırıyorum ama free kick'leri Krazanovic'ten aldım. Yine de müthiş bir performans gösterdi. 54 maçta 56 golü var şu ana kadar ve 15'te asisti var. Ortalaması da çok iyi. Yani denedim ve bence bu denemede başarıyla geçti Krazanovic. Lincoln'un hedefine göz dikmedim. Böyle bir şey denemek istedim. Ama çok kaliteli bir oyuncu gerçekten. Daha sonradan altyapılardan çıkmıştı. Christopher Krasanovic.
Peki kadromuza hızlıca bakalım. Ardından Şampiyonlar Ligi'ne geçelim ve kupa finalinde oynayalım. Andre Samper müthiş bir gelişim gösterdi. Gördüğünüz gibi bakın. Harika ilerliyor. 82 overall'e kadar çıktı. Çok güzel bir kaleci. 40 maçta da 8.73 ortalama yakalamış Adrian Semper. Yedek kalecimiz Oriel Mangala, o da gelişime devam etti. 65 overall'e kadar çıkardık 51'den. 14 maç oynamış. 8.29 gibi güzel bir ortalaması var. Yine Nocente gelişime devam ediyor. Müthiş bir fiziği var. Diğer özellikleri de fena değil. 32 maç ilk 11, toplamda 33 maçta 6 asist 1 gollük katkısı oldu. Devre arasında Martinez aldım. Cuarta Martinez. 26 yaşında, fiziği çok güzel, tekniği de iyi. Ve 24 maçta 3 asisti var gördüğünüz gibi. Yanında da yine Bilal Muhammed, oyuna ilk başladığımda bedava transferlerden almıştım. Fiziği efsane gelişti. Tekniği güzel gelişime devam ediyor. 53 maçta 4 asist 8 gol. Çok güzel bir katkı Muhammed'den. Godfrey ilk yarıda birinci stoperimdi. Yine fizik olarak çok iyi, tekniği falan güzel. 33 maçta 3 asisti var. Ancak namağlup şampiyon, bütün kulvarlarda namağlup olabilmek için Kuarta'yı aldım. Şu ana kadar da namağlubum bütün kulvarlarda. Sağ bekim Siemen Van den Bussche müthiş gelişti. 81 overall'e kadar çıktı. Değeri mükemmel arttı. Bek oyuncumuz hızı, gücü, dayanıklılığı, çalışkanlığı çok iyi. Diğer nitelikleri de gayet güzel durumda. 51 maçta 4 asisti var. Tiba bu sezon çok fazla forma şansı bulmadı ama yine gelişimi güzel devam ediyor. 8 maçta 1 asisti var. Vilhena'yı aldım ama pek oynatmadım. O yüzden şöyle sadece niteliklerine bakıp geçeceğim. Tony Vilhena ama çok bir şey göstermedi bize. Kai Rayman bu sene çok fazla forma giydi. 41 maçta 10 asist 5 golü var Rayman'in. Rayman'in yedeği Hamed Traore'ydi. Traore de yine güzel gelişti. 81 overall'e kadar çıktı. 31 maçta 3 gol 4 asisti var Hamed Traore'nin. Gerson'a bakacağım. Santos Gerson Brezilya Ligi'nden Flamengo'dan aldım. Niteliklere bakın, çok güzel fiziği var. Diğer özellikleri de iyi durumda. 47 maçta 3 gol 4 asist yaptı. Gerson bir çift yönlü bir oyun kurucu oynattığım için onu almak zorunda kaldım. Marcelo'ya bakmayacağım, zaten forma giydirmedim. Marcus Thuram zaten fiziği, güç, hız, hava kabiliyeti hepsi efsane.
Nitelikleri de bakın 53 maçta 56 gol 4 asist. Bu da çok iyi bir oyuncu. Hepinize tavsiye ederim. Gerçekten forvet oynatıyorum ben. Geniş forvet olmasına rağmen genel forvette mükemmel oynuyor. Free kick ve penaltı atmadığı halde de bu kadar gol atabiliyor Marcus Thuram. Robert Kennedy devre arasında aldım. Çok sevdiğim bir oyuncu gerçekten. Burada da aldım. Yedek oynuyor. Gördüğünüz gibi nitelikleri güzel ama performansı o kadar değil. 18 maçta 1 gol 2 asisti var. Ancak genelde yedek oturttum. Kennedy. Ryan Cherki yine çok sevdiğim için aldığım bir oyuncu. 77 overall'de. Bakın hız, güç çok güzel gelişti. Çalışkanlığı iyi. Diğer nitelikleri de fena değil. 37-44 maçta 9 gol 24 asist 7.39 çok güzel bir ortalama. Tam bir asist canavarı. Felipe Malcolm yine mükemmel gelişime devam ediyor. 87 overall'a kadar çıktı. 53 maçta 31 gol 9 asist. İyi bir performans Felipe Malcolm'dan. 8.23 gibi çok iyi bir ortalama. Pietro Pellegrini aldım ama genelde yedek kullandım. Yaklaşık 26 maçta 13 gol 8 asist katkısı oldu. Eğer oynatırsanız çok faydası olan bir oyuncu Pietro Pellegrini. Mordini de gördüğünüz gibi pek şans bulamadı. Ama yine de bir gol bir asisti var. Her zaman orada bir ismi geçiyor Vincenzo Mordini'nin. Krazanovic'i zaten inceledik ama gene tekrar şöyle hızlıca bakalım. Mükemmel bir fiziği var. Bitiriciliği güzel. Hareketlenmesi iyi. Soğukkanlılığı da var. Güzel bir oyuncu. 54 maç, 56 gol, 15 asist. Güzel bir performans. Hadi dilerseniz finallere geçelim ve bakalım Şampiyonlar Ligi'nde finale gidecek miyiz yoksa yarı finalde güle güle mi diyeceğiz? Fenerbahçe ile eşleşmişiz. Bu güzel bizim için. Onun farkında değildim bak. Dilerseniz şöyle Fener maçına doğru hızlı hızlı geçelim. Bakalım neler olacak. Tony Vilhena küsmüş bize oynatmıyoruz diye. Şuraları şöyle bekleteyim aslında. Çok uzun olmasın. Vazgeçtim arkadaşlar. Maça varmadan geri açtım çünkü bazı arkadaşlar geç zaten şuradan saniyeden belli olur. Bunun hilesini yapma şansınız yok ekran görüntülü video çekerken ama belki maça girip çıktığımı tekrar tekrar oynadığımı düşünebilirsiniz. Gerçekten ben bunları yapmıyorum. Çünkü sevmiyorum, ben eğlenmiyorum. Belki video sizin ilginizi çeker ama <clears throat> beni tatmin etmez. Bu yüzden sonuna kadar maçlarımı tek seferde oynayıp geçiyorum. Evet, Fenerbahçe ile oynuyoruz. Hadi bakalım. Dududududun. Yaklaşık 55-60 maç oynadık. Hiç yenilmedik. Son 4 maç. Hadi bakalım diren Beşiktaş.
Felipe Malcolm çok erken kart gördü. Felipe Malcolm. Ancak ilk yarıda skor üretirsek eğer onu ikinci yarıda çıkartacağım önde olursak. Çünkü risk almayacağım gerçekten. Sarı kart görenler kolay kırmızıya düşebiliyor. Evet, Ryan Cherki buraya gelsin. Robert Kennedy kenarda. Ana. Yedekte Hamed Traore'yi alacaktık. Onu unuttuk. Neyse, Allah'tan öndeyiz. Oraya bir değişiklik yapmayı düşündüm ama maalesef o şansımız da yok. Van Ginkel de kenarda. Yedek kulübesine hiç bakmadan maça girmişiz. Bir hamle yapmamız gerekirse knockout olabiliriz diyeceğim ama skoru rahatlattık. Onu diğer maç inşallah yedekleri de düzenlerim. Lay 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 lay. Ye o bombalamasyon. Evet, Fenerbahçe'yi knockout ettik. İlerlemeye devam edelim bakalım. Siz hepiniz, ben tek. Lay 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 lay. Yeah. Oh. Evet, Galatasaray'la kupa finalimiz var. Sıra Galatasaray'a geldi. Fenerbahçe'yi aradan çıkardık. Sıra Galatasaray'da. Çok değil. 3 maç. Son 3 maç. Evet, 3 maçta kazanırsak Beşiktaş rekorları kırmış olacak. Galatasaray'da Porto'yu yendi bu arada. UEFA'da. Hadi bakalım, güzel bir video olsun. Buradan sonra maç kaybetmeyelim. Ben de Muş oynayacak ya. Adamın moralini niye bozuyorsunuz ya? Terbiyesizler. Evet, finaldeyiz. Galatasaray Beşiktaş, Tiba yedekte, Hamed Traore yedekte. Diğerleri moralleri zaten berbat olmuş. Berbat, berbat. Kadromuz her zamanki ideal kadromuz. Hadi bakalım. Enkudu da orada. Teyit Chong da orada. <clears throat> Evet, kanatları çok etkileyici. Falcao gibi de bir tehlikeleri var. Ancak Beşiktaş bu acımayacak diyecektim. Gerçekten çok sert başladık maça. 4. dakika içinde 2 gol. 3. Hadi bakalım bir rekor gelsin. Bunu da ekran fotoğrafı yapıp kapak resmine koyalım videonun. 4. 30 dakikada 4, 34 dakikada 4 gol attık. Bir tane dedik ama olsun.
Evet, Nocente'nin yerine Robert Kennedy, biraz daha ofansifi güçlü bir oyuncu alalım. Hadi bakalım bir rekor gelsin bu maçta. Rekor istiyorum sizden. Bir anda patlama yapabiliriz diyeceğim de böyle kalacak gibi duruyor. Çok kötü durdu. Evet, gaza geldik ama maalesef hızımız kesildi. 34 dakikada attığımız gollerle maçı aldık. 4-2. Neyse, rekor gelmedi ama kupa geldi. Kupa bizim olsun. Gerisi önemli değil baba. Evet. Şimdi gelelim kuru fasulyenin faydalarına. En büyük kupaya, zirveye. Finale bir adım kaldı. Fenerbahçe'yi yen, finali oyna. Ondan sonra evet, Süper Ligi kazandık, kupayı kazandık. Gidiyoruz bakalım son iki maça doğru. Mangala'da performansı yükseltmiş. Evet, Fenerbahçe finaline doğru geçiyoruz. Acaba Şampiyonlar Ligi finalinde kimle eşleşeceğiz? O da çok önemli. Orada bir bakalım. Bir rakip tercihimiz olacak mı acaba? Kim gelsin isteriz? Ona da bakalım. Manchester City ve Başakşehir ilk maçı Başakşehir 3-0 yenmiş. Bu benim iştahımı kabarttı. Çünkü Başakşehir daha kolay yeniriz gibime geliyor. Türk takımları yine damga vurmuş, gördüğünüz gibi mükemmel gidiyoruz. Evet, hadi önce Fenerbahçe. Evet, maça başlıyoruz. İlk maçın skoru 3-0. Final garanti gibi ama biz bir şey daha kovalıyoruz. O da sezonu hiçbir mağlubiyet almadan tamamlamak. Bu yüzden galibiyet önemli bizim için. Krazanovic golleri atmaya devam ediyor. Burada da yine golünü attı. Robert Kennedy. Marcus Thuram. Güzel oldu böyle. Hadi bakalım. Ryan Cherki güzel gelişim gösteriyor. Özellikle çok asist yapıyor. Ona frikikleri falan kullandırsaydık belki çok da gol katkısı sağlayabilirdi ama en azından asistlerde ön plana çok çıktı. Ryan Cherki 20'nin üstünü görmüştü.
Fenerbahçe 2-0'la egale ettik. Haydi gidelim finale. Recep İvedik de diyor. Recep 2 öbürü 2. Haydi gidelim finale. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bak önümüzde final var. Şu finali kaçırmayın. Oynayın kardeş. Galatasaray Porto'yu eledi. Toplam skorlarda 2-2 oldu. Bayern Münih maçının galibi kim oldu acaba? Neyse ora bizi ilgilendirmiyor. Bizim önümüzde sadece tek bir maç kaldı. O da Başakşehir. Başakşehir'i yen, bütün dünya seni konuşsun. Dünyanın zirvesine çık. Haydi Beşiktaş. Tam bir uzay takımı olduk. Rakip dayanmıyor. Rakip dayanmıyor rakip. Evet, biraz da sanki fazla şımardık. Hep biliyorsunuz, videoların hepsini sonuna kadar izleyen arkadaşlar bilir. Gidiyoruz gidiyoruz, finallerde bir sıkıntı yaşıyoruz. İnşallah burada yaşamayız ki burada çok büyük konuşmaya başladık. Sanki bir tokat yiyecekmişiz gibi geliyor. Hadi bakalım. Evet, müthiş finaldeyiz ve ilk düdük gelsin bakalım. La vay. Haydi dostum. İlk 10 dakikada beraberlikle geçiyor. Evet, Marcus Thuram, Felipe Malcolm, Christopher Krazanovic 30 dakikada Başakşehir'in fişini ilk yarıda çektik. İlk yarı 6-1, golleri saymaya hızına yetişemedim takımın. Gördüğünüz gibi Felipe Malcolm golünü de attı. Şovunu da yaptı. Bence kenara gelsin. Marcus Kennedy yorgun ama Kennedy alacağım ya. Bu maçta oynasın, seviyorum o keretayı. Kim oynasın ya? Bu finali gelin artık şımaralım biraz daha. Mordini önceki sezonlarda çok faydası oldu. Kendisine bir teşekkür etmiş olalım. Bir de Tiba. Tiba'yla onurlandıralım. O da yıllardır bizde forma giyiyor. Bu saatten sonra bu finali vermeyiz. O kupa buraya gelecek. Aa, Gerson yapma şunu ya. Ryan Cherki orada oynuyor mu? Oynayamıyor. Değişiklik de kalmadı.
Krazanovic gel lan orta saha sen oyna. Deneyelim. Bir deneyelim bakalım. Ya tutarsa. Direkt kırmızı görmüş bir de kart görmeden ha. Neyse ki rahatız. Skor çok iyi bir durumda. Hatta bu halde bile gol atmaya devam ediyoruz. 7-1 gibi Şampiyonlar Ligi finali müthiş oldu. Evet, hızla göstermek istediğim bir şey var. Şöyle bir buradan bir çıkabilirsem size çok güzel bir şey göstereceğim. Neymiş o efendim? Hemen geçiyoruz bakın. Menajer menajer diyoruz. Bu ne? Ben o mağlubiyeti nerede aldım ya? Benim hiç mağlubiyetim yoktu. Merak ettim, bakacağım. Bir tane maç kaybetmişiz arkadaşlar. Acaba trafikte oynarken fark etmedim mi? Hızlı hızlı geçtim. He. Juventus'a 2-1 yenilmişiz. Muhtemelen evet, grup maçlarında Juventus'a 2-1 yenilmişiz. Dortmund'la 6-6 kaldık. İyi, şöyle skorlarımıza bakalım. Yine de futbolun zirvesindeyiz. Bir mağlubiyet aldık. Yani bütün kupalarda sildik, süpürdük. Futbolun nirvanasını gördük. Evet, Süper Kupa'da Başakşehir'i yendik. Hazırlık maçlarında zaten galibiyetler var. Onları geçiyorum. Trabzon'u Fenerbahçe 2-1, Trabzon 2-1. Bunlar hep sezon başında Juventus'a yenildik. Borussia Dortmund'la 6-6 berabere kaldık gördüğünüz gibi. Juventus'la ikinci maç 2-2. Lokomotiv Moskova 10-2 gördüğünüz gibi yenmişim. Dortmund'la ikinci maçta da berabere. Biz nasıl gruptan çıktık ya? Bunları da yenmişiz. Gruptan <laughs> çıkmışız. Genelde hep beraberliklerle ilerlemişiz. Fenerbahçe ikinci maçta 3-0. Galatasaray'ın ilk maçını ne yaptık? Ha, burada Galatasaray'da 8-2 yendik gördüğünüz gibi. Lokomotiv ikinci maçı 3-1'di. Trabzon'u yine 2-1 yendik ikinci maçta da. İki maçta da aynı tarifeyi uyguladık. Fenerbahçe, Trabzon hepsini yendik. Bakın Olimpik Marsilya ile eşleştim. 7-1 ve 2-0'lık maçlar aldım. Tur atladım.
Ardından bakın Başakşehir kupa maçı bunlar, pardon. Liverpool 2-2 ilk maç. Galatasaray'la da ikinci maçı 2-2 kalmışım. Liverpool'u ikinci maçta 1-0 yendim. Yine 10'a 1'lik bir skorum var burada. Konyaspor'a karşı. Onu da zaten siz de izlediniz. Ardından olan maçlarda zaten beraber oynadığımız maçlar gördüğünüz gibi efsane bir sezon daha geçirdik. Çok güzel oldu. İyi bir sezon oldu. Şöyle bir bakalım. Ryan Cherki kaç asist yapmış? Onu merak ettim. Hep beraber görelim. Fiziği falan da çok güzel bir oyuncu. Harika gelişiyor. Evet, 30 asisti devirmiş. 48 maçta 30 asist, 9 gol. Çok iyi. Philippe Malcolm. O da yine 32 gol, 9 asist. Bir kanat oyuncusu için çok iyi. Krazanovic kaçta tamamladı? 58 maç, 61 gol, 16 asist. Ve bir de diğer forvetimiz Thuram. Evet, Marcus Thuram da 57 maç, 61 gol, 4 asist. Çok efsane performanslar. Çok güzel bir video oldu. Beşiktaş dünya futbolunun zirvesinde şu an için. Dünya futbolunun başında Beşiktaş var. Bütün dünya Beşiktaş'ı konuşuyor. Ortalığı kasıp kavuruyoruz. Süper bir video oldu. Eğlendiğinizi düşünüyorum. Videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.